Hepinize selam dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Age of History ikide faşist bir Türkiye olaraktan ikinci Dünya Savaşı'nda hayatta kalmaya çalışacağız. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet dostlarım, şu an Türkiye ile bin dokuz yüz otuz dokuzda oyunumuza başladık. Hemen şu ayarları yapacağım. Şimdi bir iki tur hızlıca geçeceğim ki bize hükümet biçimini değiştirmek için şans tanısın. Faşizme geldik ve faşistliği artık resmi olaraktan Türkiye'de uygulamaya başladık sevgili dostlarım. Gördüğünüz gibi bayrağımız bile değişti. Artık faşist bir yönetim ile oyunumuza başladık. Hemen Nazi Almanya'sına geliyoruz. Nazi Almanya'sı Fransa ve Polonya ile şu an savaşta. İlişkilerimizi geliştiriyoruz. İler-, İtalya ile ilişkilerimizi geliştiriyoruz. Mümkün olduğunca büyük savaşta Almanya ve İtalya'nın yanında olabildiğimiz kadar, yani faşist ülkelerin yanında olabildiğimiz kadar olacağız. Hatta Japonya'ya bile ilişkilerimizi geliştirebiliriz. Çin Cumhuriyeti de buna dahil arkadaşlar. Kaç tane faşist ülke varsa hepsiyle ilişkilerimizi şu an geliştireceğiz. Daha da fazla zaten gerekmiyor diye düşünüyorum. Her neyse, şimdi bizim hızlıca ülkemizi savaşa hazırlamamız ve teknolojiyi geliştirmemiz gerekiyor. Evet dostlarım, şu anda şunları bir yapalım. Ayrıyeten de şu an farklı bir şeyimiz kalmadı. Hızlıca birkaç tur geçeceğim sevgili dostlarım ki ülkemizi biraz daha geliştirelim, biraz daha hazırlayabilelim. Araştırmamızı biraz yükselttim. Hafif malları ve yatırımları biraz yükselttim sevgili dostlarım. Çünkü bize bizim ekonomik kalkınmaya bir ihtiyacımız var. İlk olarak tabii ki de Yunanistan'a saldıracağız sevgili dostlarım. Yunanistan'ı düşürdükten sonra Bulgarlar, ardından Romanya, ardından Yugoslavya, Macaristan derken Balkanlarda büyük fetihler, toprak genişlememizi Balkanlar tarafından yapacağız. Çünkü aşağı tarafımızda İran, Irak ve Fransa, hatta Birleşik Krallık olduğu için bunlarla şu an savaşmayı göze alamayız. Bizim için çok ağır sonuçlar demektir. Ordu bakımına veriyoruz şu anda. Ve hemen şuradan hazır bir ordu yapacağım arkadaşlar. Diplomasiden inelim aşağıya ve otomatik, otomatik bir ordu bastım. Şu an bütün orduyu Yunanistan sınırlarına çekiyorum dostlarım. Şu an elli üç binlik bir ordumuz var. Yunanistan sınırlarına dayandık. Yunanistan'la zaten aramız hiç iyi değil. Bir ittifak yok. Herhangi bir şey yok. Şimdi sevgili dostlarım, elli bin civarında bir ordu yapmıştık. Ve biz bunu Yunanistan taraflarına getirmiştik. Hazırsanız hemen şuradan bir savaşımızı ilan edelim. Savaşımızı artık resmi olaraktan ilan ettik ve dört tur sonra savaşımız başlıyor. üç, iki, son olarak şunlara bir bakalım. Ordu yükseltimine verelim ve Nazi Almanyası İtalya ile ilişkilerimizi tekrardan güçlendirelim. Hazırsanız savaş başladı resmen arkadaşlar. Bunlar burada savaşırken ben de arkada ne olur ne olmaz diye bir ordu daha basacağım. Olası bir durumda bizim ülkemize zeval gelmesin diye sevgili dostlarım. Şöyle bir hemen denize bir ordu indiriyorum. Ardından buradaki ordumuz bekleyecek. Şu an Yunanistan Ufak bir direniş gösteriyor. Çok büyük değil. Karşı koyamayacağımız veya yenemeyeceğimiz bir kuvvette değil. Tabii ki de biz durmadan devam ediyoruz. Denizde şu anda sekiz bin yedi yüz kırk dört askerimizle denizde tutuyoruz. Hızlı bir şekilde fethi almamız lazım ki hemen Yunanistan düşsün, bize karşılık veremesin. Biz de rahat bir şekilde Yunanistan'ı fethedebilelim. Yunanistan çok boş bir karşı koyma içerisinde. Şu an denizde toplamda on altı bin, karada da toplamda elli bin civarı askerimiz var. Hiçbir şekilde şu an karşı koyamaz. Sadece teslim olması gerekiyor. Başkenti aldıktan sonra zaten büyük ihtimalle teslim olacaktır. Hala inat ediyor. Hala teslim olmuyor. Evet, Yunanistan arkadaşlar teslim oldu. Resmi olaraktan artık Yunanistan yok oldu arkadaşlar. Fiilen yok oldu. Bütün ordumuzu İstanbul'a çekiyoruz ki limanımızda hazır bir şekilde beklesinler. Yunanistan topraklarının tamamını alabilirsek, ki tamamını alabiliyoruz. Bu çok iyi oluyor bizim için. Ve Yunanistan'ı artık tamamen alabiliriz. Faşist yönetimi olaraktan ilk icraatimiz Yunanistan almak oldu. Ve buradan da Balkanları almaya devam edeceğiz. Şu an toplamda Şu an toplamda doksan altı binlik bir ordumuz var. Ve bunu hızlıcana Bulgaristan sınırlarına çekeceğim. Hiç durmadan, ara vermeden. Çünkü bizim için Yunanistan çok kolay bir zafer olduğu için Bulgaristan'a da hemen peşine girmeyi istiyorum. Bulgaristan sınırlarında on beşer bin askerimiz de bekliyoruz arkadaşlar. Hemen diplomasi hakaret etmemiz gerekiyor. Tüh, Allah seni kahretmesin pis insan dedikten sonra yeteri kadar hakaret etmiş bence oluyoruz. Ve resmi olarak savaşımızı ilan ettik ve beş tur beklememiz gerekiyor. Şu an sevgili dostlarım, Türkiye ve Bulgaristan savaşı resmi olaraktan başlamış durumda. Hemen ordularımızı karadan yürüteceğiz. Ardından denizden de yürüteceğiz. Ordumuz rahat bir şekilde girdi. Hiçbir sorun yaşamadık ve şu an direktmen başkente doğru ilerliyoruz. Hiç hız kesmiyoruz. Devam ediyoruz. Önümüzde sanki hiçbir engel yokmuş gibi ortalığı kasıp kavuruyoruz. Evet, Bulgaristan teslim oldu. Bulgaristan'da fiilen artık olmayan bir ülke. Bütün ordumuzu yine İstanbul'a çekelim. Bulgaristan'ın tüm topraklarını alıyoruz sevgili dostlarım. Ve şu an oyunun başlarında hızlı bir başlangıç yaparak iki ülkeyi birden yok ettik. Araştırmamıza biraz daha önem verip yatırımlar ve mallara biraz daha arttırabiliriz şu anda. Ve sırada tabii ki de Romanya Krallığı var sevgili dostlarım. Hemen sınır askerlerimizi Romanya sınırlarını hızlı bir şekilde getirelim. Hatta şöyle bir durum var. Yugoslav bütün ordumuzu şu anda Romanya sınırlarını hızlı bir şekilde yirmi bin askerlik olacak şekilde diziyoruz. Romanya'yı hemen şu anda Savaş ilan edeceğiz ve Romanya ile artık resmi olaraktan altı tur sonra savaşta olacağız sevgili dostlarım. Evet, şu an resmi olaraktan Romanya ile savaştayız. Hemen hızlı bir şekilde giriş yapacağız ve direktmen başkente saldıracağız arkadaşlar. Çünkü başkent sınırlarımıza çok yakın bir yer. Eğer alabilirsek bizim için çok büyük bir artı. Tekte alamadık. Tabii ki de tekte alamayacağımızı ben de düşünüyordum. Çünkü başkenti boş bırakacaklarını zannetmiyordum. Karadeniz tarafından Romanya ordusu bizim sınırlarımıza doğru geliyor. Ne olur ne olmaz diye şuralara şöyle bir asker yap basmak istedim. Biz başkente yine saldırıya devam edelim. Bir tur bekleteceğim, bu askerler nereye geliyor ona bakalım. Tamam, bizim ordumuzun olduğu yere geliyormuş, sorun değil. Ve bütün ordumuzu şu an denizde indiriyorum sevgili dostlarım. Bütün ordumuzu şu an Karadeniz tarafında indiriyoruz. Arkada geride kalan ordumuzu. Başkent inatla direniyor. Şu an başkente giremiyoruz. Ordularımız sınırlarını sıkı sıkıya tutuyor. Ve şu anda denizdeki tehdit gittiği için devam edebiliriz. Romanya şu an her yere saldıracak. Başkenti maalesef düşüremiyoruz çok askerimizin olmasına rağmen. Yukarı taraftan yirmi beş binlik bir ordumuz girdi. Hemen bunu bölüp şöyle parça parça saldırttıralım. Başkent inatla düşmüyor ve şu anda bize Finlandiya, Yugoslavya ve Suudi Arabistan aynı anda savaş açtı. Evet, şu anda Suudi Arabistan ve Finlandiya'ya ben barış göndermiştim. Onlar barışımızı kabul etti ama Yugoslavya reddetti. Hatta yukarı taraftan, yani Romanya tarafından askerimize saldırıda bulundu. Bunun maalesef bir affı olmayacak ve biz başkente girdik sevgili dostlarım. Başkenti sonunda aldık ve şu anda hızlı bir şekilde ilerlemeye devam etmeliyiz ki hızlı bir şekilde Romanya'yı bitirip ardından Yugoslavya'ya dönebilelim. Sınırlarımızda askerlerimiz var ama daha da fazla askerimizin olması lazım. Yugoslavya'ya da artık resmi olaraktan girmiş bulunuyoruz. Hızlı bir şekilde Yugoslavya'ya saldırıya, taarruza devam edelim. Romanya hala direniyor ama artık Romanya tamamen teslim oldu ve düştü. Romanya artık tamamen bizimdir. Sadece şuradaki toprağı geri aldıktan sonra barış imzalayabiliriz. Sırada hızlı bir şekilde Yugoslavya'yı işgal ediyoruz. Ordularımızı hemen Yugoslavya sınırlarına getirelim ve ilerlemeye de tamamen devam edelim. Evet, şu an Romanya'nın tüm topraklarını geri aldık. Yani tamamı bizde. Barışımızı, yani tüm toprakları istedik ve şu an sıra hemen Yugoslavya'da. Faşist ideolojimizi şu an hiçbir şey engelleyemez. Hızlı bir şekilde yükselişe geçtik. Bir anda üç ülkeyi, ikisini yok ettik ve üçüncü ülkeyi de şu an yok etmek üzereyiz. Fiilen artık ne Yunanistan, ne Bulgaristan, ne Romanya, üçünü yok ettik. Dördüncüdeyiz şu anda ve Belgrad'a girmek üzereyiz. Belgrad'a maalesef giremedik. Askerler bize karşı koydu ama asla pes etmek yok. Belgrad'ı düşüreceğiz. Ekonomik olaraktan şu anda bir düşüşe geçtik. Yatırımlarımızı ve araştırmalarımızı biraz düşürttüm. O da tabii ki de asimileden dolayı. Ordularımız durmuyor. Ordularımız taarruza devam ediyor dostlarım. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz.
Ama Yugoslavya şu an bizi burada tutuyor. Tutmaya da devam edecek gibi gözüküyor. Ama başkentteki ordusu erimeye devam ediyor. Oraya yirmi üç binlik bir ordu gönderdik. Aşağıya da dokuz binlik bir ordu gönderdik dostlarım. Hızlı bir şekilde ilerlememiz için. Başkenti tamamen düşürdük. Yugoslavya'nın da düşmesi an meselesidir. Bu modda bildiğiniz gibi başkent düştükten sonra ülkenin teslim olması an meselesi oluyor. Şu anda biz o anı bekliyoruz. Biraz daha toprak almamız lazım derken başkente tekrardan girdiler. Başkenti maalesef askersiz, korumasız bırakmışım. Biz toprak alımına devam edeceğiz. Başkente bir ordu gönderdim. Ve arka taraftan da şimdi ordu hazırlayacağım ki bu ordumuz yetişemezse onlar oradan destek sağlasın. Başkenti tekrar aldık. Evet, Yugoslavya artık tamamen teslim oldu dostlarım. Yugoslavya da fiilen düştü. Bir videoda dört ülkeyi birden yok ettik. Bütün ordumuzu şu an geriye çekiyorum. Barış müzakereleri ve tüm toprakları istiyorum dostlarım. Tüm toprakları istedim ve şu an Nazi Almanya'sıyla resmen sınır komşusu olduk. Biz yine güçsüz olduklarını biliyorum. Biz yine ilişkilerimizi geliştirmeye devam edelim. Evet, bugünlük bu kadar olsun. Çünkü dört ülke birden aldık. Yunanistan, Bulgaristan, Romanya ve Yugoslavya'yı tamamen haritadan sildik. Şu anlık resmi olaraktan Türkiye bu şekilde sevgili dostlarım. Şu anlık Türkiye toprakları, Türkiye sınırları Macaristan'a kadar dayanmış. Polonya'ya, Nazi, Nazi Almanya'sına, Fransa'ya kadar dayanmış bir Türkiye görüyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.